Merhaba sevgili ikizler. Bugün 18 Aralık Çarşamba. Merkür günündeyiz. Bugün sahip olduğunuz mal varlıkları veya biriktirmiş olduğunuz maddi olanakları değerlendirmek için bazı yatırım fırsatlarıyla karşılaşabilirsiniz. Varlıklarınızı daha iyi değerlendirebilmek için yeni fikirler de karşınıza çıkabilir. Bu fikirlere çok fazla şüpheyle yaklaşmamaya çalışın, değerlendirmeye çalışın. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 18 Aralık Çarşamba. Merkür günündeyiz. Yengeç Burcu'nda ilerleyen ay güneye duygusal ve hassas enerjiler verirken güvenliğimizle ilgili konulara daha fazla dikkat çekiyor. Gün içerisinde ay diğer gezegenlerle sert açılar yapacağı için özellikle sabah ve öğle saatlerinde duygusal dengemizi korumamız biraz zor olabilir. Ee, dün gerçekleşen Dolunay'ın da yoğun enerjisi devam ediyor. Ee, özellikle sabah erken saatlerde Ay-Mars karesi ile güne biraz huzursuz ve gergin başlayabiliriz. İlişkilerimizde gerginlikler ve çatışmalar olabileceği gibi e, küçük kazalara da karşı daha açık bir pozisyondayız bugün. Öğle saatlerinde etkinleşecek Ay-Uranüs karesi ve Ay-Plüton karşıtlığı duygusal baskıyı ve stresi arttırabilir. İlişkilerimizde daha anlayışlı ve sabırlı olmalı, ani tepkilerden kaçınmalıyız. Özellikle bu gökyüzü enerjileri öncü grupları daha fazla etkileyebilir. Koç, terazi, yengeç ve oğlak burçlarının biraz daha dikkatli olması gerekiyor. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.